Herkese merhaba. Bugün sizlerle köy turu yapacağız. Emre ile birlikte, Emre burada, bir anne oğul günü yapalım istedik. O günde de böyle bir köy gezelim istedik. Şimdi köyümüzün şu arkada gördüğünüz girişi, yukarı doğru böyle girişi var. Girişinden itibaren yukarı doğru güzel bir çekim yapalım. Önce sizlere bir burada etrafı göstereyim. Yavaş yavaş da köy turuna başlayalım. Umarım severek izlediğiniz bir video olur. Hadi bakalım, kamerayı bir çevireyim ben. Gördüğünüz gibi burası bizim kanal denilen köprü. Ne kadar da güzel suyu var. Şurada e, jeotermal e, tesisleri var şuralarda. Onlara da az sonra bakarız, anlatırım size. Burası bizim köyümüzün girişi. Tarlalar yemyeşil. Dediğim gibi buradan şu istasyon yolundan yukarı doğru şöyle köyümüze giriş yapılabiliyor. Bu şekilde. Şimdi biz bir motor turuyla sizi köyü gezdirelim. İyi seyirler.
Maalesef köyümüzün tek eksi puanlarından bir tanesi jeotermal tesisleri. Söylenene göre bir zararı olmadığı söyleniyor. Sadece evlerin arasından geçen boruları görüyorsunuz. Köyün üst tarafları şu anda bayağı bir yöre kısmına geldik evi, köyün yukarılarındayız. Ve dağlara dahi bu borulardan yerleştirilmiş durumda. Çoğu halk eşyalarının, mamulleri, mahsullerinin, ağaçlarının kuruduğundan şikayetçi. Bunların burada olması iyi değil diyorlar ama tabii ki kendileri de bir zararı olmadığını söylüyorlar. Keşke bunlar da olmasaydı burada diyelim. Çok fazla jeotermal bilgim yok. Size o yönde çok da fazla bilgi veremeyeceğim maalesef. Araştırma yaparım. Ama hani sadece görüntü kirliliği zaten onu kesin söyleyebiliriz. Gerisini ta şuralarda dahi, şu dağın şuralarında dahi var. Ee, ses ve koku da yapabiliyor ama bakalım ileride neler göreceğiz.
Burası da jeotermallerin ana tesislerinden bir tanesi. Bunu bayağı bir köyün dışına yapmışlar. O yüzden e, çok da fazla bunun zararı olmuyor desek de tabii ki çevredeki ağaçları kurutuyor diyorlar. Bizim köyümüz de şurada. Şöyle aşağıda, az sonra yukarı çıkacağız. Oradan da göstereyim. Dağın yamacındasınız. Huzur. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Evimizdeki camlar daha hala devam ediyor. Burası da bizim sokak. Hemen şöyle mahallemizde göstereyim sokağımızı. Dediğim gibi şu, şu dağın az arkasındaki yere gittik az önce. Burası da bizim sokağımız. Şöyle onu da göstereyim size komşularımız. Komşularımızdan çok memnunuz çok şükür. Hepsi de çok iyi. Şöyle. Evet, bu da bizim köy turu videomuzdu. Umarım köyümüzü de videomuzu da beğenerek izlemişsinizdir. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Abone olup ailemize katılın. Yeni videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.